Merhaba arkadaşlar. Erzurum'un Horasan ilçesindeki Çoban Dede Köprüsü'nde Erciş'in güzel insanlarıyla beraberiz. Sanata, sanatçıya değer veren sesiyle, sözüyle gerçekten çok gönül insanlarıyla beraberiz.
Selam olsun.
Evet, arkamızdan Erciş'in meşhur şairleri, otomatik gelinlerin.
Merhaba arkadaşlar. Erzurum'dan selamlar olsun.
Evet, Gökmen abi şöyle gelsene yanımıza doğru.
Geçemiyorum.
Evet.
1 Mayıs İşçi ve Emekçiler Günü kutlu olsun, mübarek olsun.
Evet, buradan onu da kutluyoruz.
Buradan Adnan Bey'in bütün dostlarına selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz. İyi ki tanımışız kardeşimizi, iyi ki yanımızdadır, iyi ki Erciş'e geldi, iyi ki misafirimiz oldu. Allah ondan bin kere razı olsun.
Abi çok teşekkür ederiz. Ben şimdi tarihi hakkında kısaca bilgi vereceğim. Arkadaşlar burası 1300 yılında, yani Selçuklu döneminde İlhanlıların veziri Emir Çoban tarafından yapılıyor bu köprü. Selçuklu mimarisiyle yapılmış, gerçekten Aras Nehri üzerine kurulmuş dönemin en muhteşem köprülerinden bir tanesi. Sarıkamış Harekatı'nda Enver Paşa askerleriyle bu köprünün üzerinden geçip gidiyor Sarıkamış'a. Onun için biliyorsunuz yollar, hanlar, köprüler bunlar hayırlı eserlerdir. Her kim yaptıysa Allah razı olsun diyoruz. Tabii İlhanlıların veziri Emir Çoban yapıyor. Tabii bu o gençlik yıllarında bu köprü daha güzeldi. İnsanları bizim de daha yeni aklımıza geldi bu ya. Muhammed abi ya.
Şimdi mi geldi aklına?
Vallahi şimdi geldi aklımıza. Yeni geldi ya.
Evet.
Ne yapacağız Muhammed abi?
Evet. Üstad da diyor ya, gözyaşlarım ince ince, dinmez oldu sen gidince, neredeydin senelerce, şimdi mi geldi aklına?
Bir söyle onu abi.
Bilgin Bey daha güzel.
Bilgin abi gel beraber, beraber. Gel, beraber.
Gözyaşlarım ince ince, dinmez oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince,
dinmez oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına?
Gençliğim gittikten sonra,
belim büküldükten sonra,
Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Neydi bende aradığın,
arayıp da
Bulamadın.
Neydi bende aradın?
Arayıp bulamadın. Ettin beni darmadağın.
Şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına?
Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra,
Azrail geldikten sonra,
şimdi mi geldim
aklına?